Hepinize selam arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber nasıl hileli oyun, yani paralı oyunu hilelisiz bir şey yapacağım. Şimdi şunları hemen bir silelim. Bir dakika hemen. Tamam, şimdi siz arkadaşlar, ben ee, ilk Minecraft denedim. Yani bunu bilmiyordum. Minecraft e, versiyonu yazın. İlla benim gibi ekranda çıkanı yazmanıza gerek yok. E, atıyorum bir nokta sekiz A P K yazıp aratıyorsunuz ve bazıları çıkmayabilir. Çünkü A P K sürümü olduğu için yanında sıfırlar mevcut. Mesela bakın. Bende bu versiyon yok. Ama size gene de ben indirmeyi gösteriyorum. Şunu da yapabilirsiniz. Hmm. Minecraft P A P K ekranda çıkacak zaten ama size çıkmayabilir. Bunlar benim eski versiyonlarım. Yani mesela bunu dedim. Buradan hangisi şey? Android oyun culup gulup culup her şey işte. İnelim inelim inelim. Burada devam ete basıyorsunuz. Buradan iniyorsunuz iniyorsunuz iniyorsunuz. Bakın şurada. Burası önemli. Buraya basıyorsunuz. Bunu engelleye basıyorsunuz. Hmm. Onu boş verin. Size çıkmayacak. Oyunu indir diyoruz. Burayı bunu engelle diyoruz. Buradan geri geri gidiyoruz ve böyle bir bak bir dakika. Bana bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum? Dur. Oyunu indir. Geri. Ve bu sayfa bu sayfaya atıyor size. Siz buradan e, masaüstü sitesine aktarıp da yapabilirsiniz. Şuradan indirebilirsiniz. Ama küçücük olduğu için büyütüyorum. Şu mavi şeye basıyorsunuz.
Bazen olabilir şöyle böyle şeyler. Ee, şeye basıyorsunuz. Maviye. Böyle şey çıkacak. Şuna, şuna basıyoruz. Sonra şuna basıyoruz. Buna basıyoruz. Demin dediğim şeye de basıyoruz. Şunu kapatıyoruz. Ve burada indir butonu çıkıyor. İndire basıyoruz. Ben de yenik olduğu için indirmeyeceğim. Sadece şu an gösterim amaçlı yapıyorum. Belki silinmiştir, bakalım. Buradan çıkabilirsiniz. Dosyalarım. A P K varmış zaten bende bir tane. İndirmeyeceğim abi. Abi burada mor. Bunlara bakmayın, siz takmayın. Böyle indirildi diyelim. Sizinki indirildi diyelim. Bu indirilecek. Siz buradan çıkıp dosyalarıma gireceksiniz. iPhone'da nasıl olacağını da göstereceğim. Bulursam. Ee, buradan ya da bak ya buradan A P K'ya basın ya da buradan dahil depolamaya basarak ulaşabilirsiniz. Ben ee, belki A P K, A P K yazmıyordur diye dahil depolamaya tıklıyorum. Sonra şuna basıyoruz. Doğalda. Sonra zaten Minecraft çıkıyor. Üstüne tıklıyoruz. Ben de yüklü olduğu için uyarı verecek ve alanınız olması gerek arkadaşlar. Ha, pardon, kaldırmışım ben bunu yanlışlıkla. Buradan yükle diyeceksiniz. Yükle diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz burada. Şu iptal butonu nasıl alacağız? Ha. Şuradaki iptal butonu gri olana kadar bekliyoruz. Hı, şu açık dursun. Bekliyoruz. Hadi. Evet, bakın gri oldu. Bakın gri oldu. Gri. Boş ana, ana menüye dönüyoruz. Böyle takılıyoruz falan filan. İşte takılın falan filan filan. Şöyle takılın. Takılın baya baya takılın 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 takılın. Zaten sizin menünüze gelmiş olacak.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayınız. Ay olmayınız diyorum. Olmayı unutmayınız. Aynen lan. Birazdan da çıkarttım zaten dolmuş. Bu arada istediğiniz başka e, indirmemi merak bakın çıktı zaten. Bitti diyorsunuz ve zaten ana menüde. Bir başka iste, indirmemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.